Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çiçeklerime yaptığım sonbahar bakımlarını paylaşacağım. Bazı sukulentlerimin ve kaktüslerimin toprak değişimini yapacağım kış öncesi ve bunları da kısaca sizlere bakımlarını anlatıp nasıl toprak değişimi yaptığımı göstermek istedim. Ancak videoma başlamadan önce hatırlatmamı yapmak isterim. Videomu beğenip kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Gördüğünüz gibi para çiçekleri bunlar. Küçük benim yapraktan çoğalttığım para çiçekleri bunlar. Yaklaşık bir sene önce geçen sonbaharda koymuştum ben bunların yapraklarını. Geçen kış birazcık havalar soğuk gittiği için köklenmesi yavaş oldu. Yavru vermesi birazcık yavaş oldu. Ancak şimdi büyüdüler. Aslında ikisini aynı anda diktim. Hani aynı yaprağın yavrusuydu ama ilginç bir şekilde bu daha fazla büyüdü. Gördüğünüz gibi e, bu daha az büyüdü. E, yani e, toprağından da saksısından da etkilenebiliyor para çiçekleri. Para çiçeklerinden kısaca bahsetmek istiyorum. E, crassula e, ovata diye geçer para çiçeklerinin ismi. E, Ancak şans, bolluk, bereket getirdiğine inanıldığı için para çiçeği, işte şans, uğur çiçeği ve benzeri isimler adlandırılmakta. Benim yaprak formu olarak da en sevdiğim sukulentlerden bir tanesi. Oldukça dayanıklı, soğuğa, sıcağa dayanıklı bir sukulenttir. Bulunması gereken ortamdan bahsetmek istiyorum. Eğer evinizde bir balkonunuz, balkonunuz, bahçeniz varsa mümkün olduğunca dış ortamda bulunsun para çiçekleriniz. Ben benim para çiçeklerim yaz kış dış ortamda bulundum. Geçen kış çok soğuk olduğu günler geceleri içeri aldım. Ya da çiçekliğimin üzerine bir battaniye örttüm. O şekilde korumaya çalıştım. Bu para çiçeğinin çok daha büyük boyları da var. Ben de daha önceki videolarımda da göstermiştim. Ee, yani e, mümkün olduğunca balkonda dursun. Sıcağa soğuğa oldukça dayanıklı. Aksine birazcık sıcak soğuk alınca yaprakları kızarıyor ve görüntü olarak daha güzel bir görüntü alıyor. Ee, çiçek açardır bu e, crassula ovata e, bitkisi. Çiçek açar, yalnız dört yaşından sonra açar. Mesela benim bu para çiçeklerim henüz bir yaşını doldurmadı. E, dört yaşından sonra, yani gövdesi daha da odunsulaştıktan sonra çiçek açmaya başlıyor para çiçeği. Toprak değişim zamanı ilkbahar ya da sonbahardır. Ancak ben genelde kaktüs sukulentlerimin toprak değişimini sonbahar döneminde yapıyorum.
Peki nasıl toprak kullanmalıyız? Toprak olarak e, suya geçirgen, çok fazla sıkış sıkış olmayan bir toprak kullanabilirsiniz. Piyasada satılan, çiçekçilerde, yapı marketlerde satılan kaktüs sukulent topraklarından arabilirsiniz. E, ya da kendiniz biraz çakıl taşı ya da kumla karıştırıp e, bu şekilde e, bir geçirgen bir toprak elde edebilirsiniz. Ancak bahçe toprağı kullanmanızı önermem. Çok sıkışık olduğu için bitkinizin köklerinin çabucak çürümesine sebep olabilir. Sulamasından bahsedecek olursak sulamasını çok ve seyrek yapmamız gerekiyor. Yani sulama yaptığımızda bol miktarda su yapmalıyız. Ee, ancak e, sulamanın sıklığı az olmalı. Şimdi ben bunları daha büyük saksıya alacağım kış öncesi. Ee, bu saksılarından kurtarır, kurtaracağım. Şu şekilde yaparsanız bu yerinden rahatlıkla oynuyor. Özellikle sulamadım ben para çiçeklerimi şu anda. Çünkü sulama yapıp da toprak değişimi yapmaya kalktığınızda çok çabuk, çok zor oluyor. Çamur olacağı için köklerinin etrafı. Kuru olduğunca gördüğünüz gibi mümkün olduğunca kökleri etrafındaki e, o eskiyen toprak gidiyor. Peki toprak değişimini niçin yaparız? Çünkü toprakta da belirli e, vitamin ve mineraller var bitkinin kullanabileceği. Şimdi biz sulama yaptıkça her sulamada e, bitkimiz e, bitkimizin toprağındaki mineraller giderek azalmaya başlıyor. Biz her sulama yaptığımızda. Öyle olduğu için e, bizim bitki besini vererek düzenli bir topraktaki mineralleri e, kurta, e, tutmamız gerekiyor. E, ancak e, kış mevsiminde bitki besini de veremediğimiz için e, haliyle sulama da yapıyoruz. Öyle olunca bitkimiz bizim besinsiz kalıyor e, ve haliyle besin ihtiyacı oluyor. Öyle olduğu için hem toprak değiştiriyoruz hem de e, toprak değişimi yapmak e, bitki zararlılarından da koruyor bitkimizi. E, para çiçeğimin bir tanesinin saksı değişimini yapmış bulunmaktayım. Birazcık eğimli duruyor. İster istemez aşağı yönelmiş. Ben ona çubuk dikeceğim. Zaten belli bir süre köklenme sağlandıktan sonra düzeliyor. Şimdi diğer para çiçeğimi çıkarıyorum. Dediğim gibi eğer saksı değişimi yapacaksanız sulama yapmayın. Yani toprağı iyice kuruyken saksı değişimi yapınca biraz dökülüyor etrafı ama kökler arasında o eskiyen toprak daha rahat çıkıyor.
Gördüğünüz gibi neredeyse tamamını çıkardım. Şimdi bunu da yeni saksısına alıyorum. Şöyle göstermek istiyorum sizlere. Ben çok seviyorum bu para çiçeğini. Hem dekoratif geliyor, hem de hoşuma gidiyor yani baktıkça. O yüzden sürekli evimde tuttuğum çiçeklerden bir tanesidir para çiçeği. Kökleri biraz az, dikkat ettiyseniz. Köklerinin az olması da birazcık dik dur duramamasında bir etken. O yüzden dik durabilmesi için mesela biz büyük olana bir çubuk dikeceğim etrafını. Tabii buna da şöyle saksı süsünü koydum. Saksı süsüyle dikleştirmeye çalışıyorum. Zaten köklenme sağlandıktan bir süre sonra dikleşecektir para çiçekleri. Kış dönemi ben kaktüs sukulentlerimi uykuya yatırıyorum. Yani e, kaktüs sukulentin uykuda olması ne demek? Onunla ilgili ayrıntılı bir videoyu geçen yıl çekmiştim zaten. E, linkini yukarıda bulabilirsiniz. Kışın e, bitkinin e, güneş ihtiyacı, bitkiler uykuya geçiyor. E, güneş ihtiyacı, besin ihtiyacı, su ihtiyacı daha az oluyor. O yüzden e, bu durumları göz ardı ederek bitkimizi minimumda sulama yapıyoruz. Minimum ışık alıyor e, ve bitki besini vermiyoruz bu kış döneminde. Bitkilerimiz uyuyor. İlkbahar geldiğinde de sulama yaparak bitkimizi uyandırıyoruz. Böyle olunca ilkbaharda daha enerjik, daha hızlı büyüyen bir bitki elde etmiş bulunmaktayız. Şimdi bugün şimdilik para çiçeklerimin bakımını yaptım. Birazdan prenses çamı ve diğer kaktüslerimin bakımını da yapacağım. Mümkün olduğunca video çekerek ilerlemeye çalışacağım. Dediğim gibi dik durmayan çiçekleriniz olursa ben birazdan bir çubuk dikeceğim mesela buna. Siz de o şekilde bir çubuk dikerek dik tutabilirsiniz bitkilerimizi. Bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basıp kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Teşekkür ederim. İyi günler dilerim.